Şu kar.
Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle e, Solar Survivor oynuyoruz. Yanımda Deniz var. Yeni serimiz Deniz'den çekmeyi düşünüyorum. İnsanlar geldikçe. Şimdi Deniz ne yapıyoruz? Ben bu oyunu fazla bilmiyorum.
Ağacı kestiler abi.
Ağaçları
<laughs> Ne yapacağız?
e, iki ağacı da mı keseceğiz?
Evet. Yani bir de işte yaprakları kır, ağaç fidanı gelirse dik.
Benimki de en tehlikeli yerde be.
Benimki değil. Birazcık. Bakayım seninki. Aynen. Se Yo seninki de gene iyi. <sighs>
Bakalım inşallah. E, arkadaşlar her bir videoda iki ada bitireceğiz.
Aynen. He, benden iki fidan çıktı abi. Aha üç oldu bende fidan. Aha dört oldu fidan.
İki. Daha bir oldu benim.
Dört tane fidan diktim şu an ben.
Tamam.
Aha beş oldu lan.
Oha. Ben benimkini de sayarsan altı.
Oha. Oğlum seninki bayağı bir yazmış.
iki oldu. Benimki meşe ya.
Evet. Benimki de huş. Huş huş. Haş haş. Haş haş.
Bir dakika arkadaşlar, tek spekimi açayım, güzel gözükmüyor.
Şey İlhan yazmış, ben de geleyim mi?
Aa.
Şu an bayağı bir lag var bende. Çünkü elle kırdım, elime gelmesi lazım.
İnşallah.
Abi lag var.
Şu an bende lag yok.
Dur abi game mode'dan alayım ama. Ben bilmiyorum. <coughs>
Şimdi iki tane ağaç var.
Pasta.
Ama ağaçları sen suyun oraya koyacaktın.
He?
Ağaçları suyun oraya koyacaktık.
E koy. Ne var? Şimdi.
Gitmiş en tehlikeli yerlere koyuyor ya.
Ay. Ay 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 ay.
Ya bari yapma şu sesleri ya.
Ay, Oy ne oluyor lan?
Manyak. Tamam.
Ben tahta kazma yaptım. Şimdi ben bir yol yapayım hemen şuraya.
Ee,
Şu taş yerine taş kazak biraz.
tamam. Ben de
Bana odun ver.
dur bana bir dakika.
Odun ver.
Kı, e, kendime bir balta yapayım mı vereceğim?
Çubuk filan yap da yani şey olmasın sonra.
Ha dur, kazma yapacaktık değil mi?
Ben, ben de var kazma. Sen bal bir şeyler yap işte.
Ben de yapayım. Alt tahta dur vereyim.
Dur belki ben de gideyim ya da.
Tamam verdim verdim.
Ver ver. Ha?
Ya sandıkta.
Yap, ben de taş kazacağım çünkü.
I am the worst.
Aa, demir de var.
Anladım bu. Ay düşüyordu.
Bir dakika arkadaşlar, gemi rule yapalım mı?
Aynen yapak aga.
Rule keep inventory true.
The spawn point çekek la.
Spawn point. Başka bir noktasını şey yaptı. Ben de taş toplayayım. En altında şey var, demir var.
Aynen onları filan kazarız. Ben şimdi hemen yani şey yapayım. Şöyle. Ben hemen taş kazma yaptım abi.
Ben hiç yapmadım. Bu, e, bu taş adamı sayılıyor.
Eh, galiba sayılmıyor. Belki sayılıyordur. Bak demirleri kazarken dikkatli ol.
Merak etme.
Ee, demiri de kaçırabiliriz yani.
O zaman sen kaz.
Kazarız.
Aa, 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 aa. Bana bir şeyler vuruyor.
Ne oldu?
Ha, aşağı düştüler aferin.
Dur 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 dikkat ol. Altını altını kazarsın. Çık oradan. Yallah. Hadi gelsin. Aha aşağı düştü demir.
Öyle yapmayacaktın ki.
He?
Öyle yapmayacaktık.
Ya boş ver. Ananı bu. Ananı. <laughs> Ay ödüm
Lan bunlar atıyor yere ha. Veretlere bak.
ödüm bokuma karıştı lan. Ne oluyor dedim.
Oğlum çok fena vuruyorlar ha.
Ay. Nerede onlar? Öldü mü?
Ne bileyim.
Ölme, ölmüşler la. Ay.
Valla epic fail yiyecektim ben şimdi ha.
Tamam bir tane demirimiz var. <coughs> Şuraya koy.
on altı tane, e, yirmi tane taş yeter herhalde.
Oo, daha kaz ya, burayı bitir oğlum yani.
Şu, bu ne oluyor?
Ne?
Şu karşısı.
Orası ananı. Oo!
<laughs> Ya bunlar atıyor abi.
Ay, bak şimdi buraya mesela yeşil wall yani gül. Ben şu yolu durdurayım sana. Yani yok.
Oğlum çok kötü vuruyorlar bunlar ha.
O şey işte orayı gözük göstereceğim ben şimdi. Da ben işte orası Türkçe olsa biz Türkçe oynamıştık bir tane arkadaşlar.
Kimle?
Muhabbetle.
He.
Hadi be. E, oyunu İngilizceye alayım dedim amma kastı.
Kasıyor işte, çok kötü yapmış sahibi.
Hadi be. Oh.
Ben kazabildiğim kadar kazdım. Bu kadar. Gerisini ellemeyelim.
Bakamıyorum ki sana şu an ben.
otuz tane taş topladım.
Şimdi demir orada. Şimdi ne yapıyoruz? Ha, ocak yapayım ben böyle.
He, aa, hala geçmemiş ya.
Bırak bırak, İngilizce yapsam fark etmez, bırak.
Oğlum artık oyunu nasıl şimdi bari açılsa dur bari videoyu.
Dur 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 dur. Burada kek varmış. O, bize tahta lazım yine.
Hele şükür geçti. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Bir tane ağacımız olmuş.
İyi.
Şimdi ben ee, şey ne yapalım, ne pişiriyoruz? Sen kas. Ben bir balta yapayım, bir tane ağacı keseyim bari. Ben ocak yaptım ha, haberin olsun.
Tamam. Orada demiri pişirseydin.
Pişireyim mi?
Pişir. Burası bari oğlum.
Bakalım hadi. Hadi kırıl. Kırılmıyor.
Hadi Allah rahmet eylesin. <laughs> Pişer mi bu? Bir demir nerede?
Ne bileyim.
Pişirdin mi oğlum? Oğlum ben buraya koydum onu. Ya oğlum bak gülüyor işte sen de.
Yo, ben de değil, fırında. <laughs> Keseyim mi ağacı?
Bir şey değil.
Ağacı kesmeye başladım ben.
Neyse. Ben de bari bir tane adaya gideyim. Şu reter yerine mi gitsek? Şu kum kuma gidelim. Kum yere.
Tamam. Ben de geliyorum.
Daha şimdi bir tane oluyor.
Hiç daha ağaç çıkmadı ha.
Benim seslerim.
Arkadaşlar eğer blok seslerinden rahatsız oluyorsanız kusura ha, kusura bakmayın diyeceğim de. Ee, söyleyeyim. Ha, ona göre kapatayım.
Aynen ben de. Yani. Yalnız bize taş yetmedi.
Taş yetmedi mi?
Aha.
Odundan yaparız.
Ee, ver bana odun filan var mı?
Bende taş da var. Heh. Al yirmi dört tane odun. Dur ben de geliyorum peşinden.
Haydi gidi. Dur lan dur.
Dur dur dur. Ben onu düşürürüm.
Anladım. O nasıl dalıyor? Götoşa bak. Al işte. Öldü.
Bana yaklaşamıyor bile. Aa patlandı, bana gelecek şimdi bak, bir tane patlatacak.
Ama bizim bölgede gitti. Aha geldi sana.
Oğlum ya çok pis hayvan ya.
Aya Ayağından vuracaksın oğlum. Vartlanmasın. Abi işte abi çok güçlü ya. Ah. Öldü mü?
Bilmiyorum da bir sesler geliyor ama bana. Arkadaşlar en iyisi ben sesi kısayım. Rahatsız olacaksınız. Müzik sesleri, ses, ana ses, oha çok açmışız. İyi.
Benimki yüzde yüzde Allah hiç ses gelmiyor. Çok az geliyor ya.
Şu adaya gidelim.
Sen bana odun ver, ben hemen yol yapayım.
Ben yapıyorum şu an.
Aa.
İnşallah güzel beğenirsiniz seriyi.
Aynen abi. Bundan sonra Sky Survival'da gelecek. Dikkat et, orada baya bir hayvan var.
Oo, creeper'lar var aga.
Aha cadı. Cadı. Oho, biz zorluk neyde oynuyoruz oğlum?
Aa dur, zorluk açıktı burada.
Abi tövbe. Hemen difficulty.
Ulti bir. La olmadı. Şeyi kapatmışım.
Ha, tamam tamam dur. Hadi.
Evet, odunum bitti bitiyor. Ama taşım var.
Tamam.
Sen yapamam ondan sonrasını. Okumuz, ay bizim silahımız da yok. Hepsi ölüyor.
Dur ben atlayayım oraya.
Atlama, canın çok gidecek. Ben bari taş kılıç yapayım.
Abi. <laughs> Lan ev.
Ne oldu, öldün mü?
A, ya atlayamadım. yüz beş
Bir dakika. Ben de geleceğim şimdi peşinden de. Odun varmış ya. Hemen bir tane heh, Steam'imiz varmış pardon o zaman.
üç yüz beş yıl gene arada.
Al bu diyor. Ben de geliyorum.
Abi atlayamadım bu sefer.
Şu an
Aa hadi. Normali aldım ama.
Ben ne aldım?
Oo. Çok basit.
Ya bir blok bir, bir blok daha öne gel.
Aynen yapıyorum.
T P Dinak.
Abi atlayamadım.
Sen de bir şey al. Ee, hadi atladım ben. Ama creeper patladı.
Oo, al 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 blokları al hemen.
Hemen kazmayla kazalım.
Hemen şöyle hemen sandığı bul, kesti bul. Her yerde bul.
Bir dakika. Ben şu yukarıdaki örümcekleri falan öldüreyim.
Dur ben öldürürüm, sen bul ara.
Aa demir, aa, altın. Da. Aa sandığı buldum.
Aa, ah.
Ama sandığın içinde bir sürü şey var ama creeper var.
Ha o, aa, ben alacağım onları işte, ben dur. Sen onu öldür.
Seni görmedi Allah'tan.
Oğlum, of. Hemen al al al, al şunları. Tamam.
Başka sandık var olacak mı?
Tamam şimdi buradan işimiz bitti.
E.
Sadece o e, bu kadar. Tamam oğlum.
O içeride. Uf, içeride main, e, sakın sakın içeri atlama.
Atlayacağım la.
Öldürürler.
Oh.
Çok fena öldürürler.
Öldürdüm. <laughs> Öldürdüler zaten.
Orayı ama onun içindeki altınları almamız gerek.
Ben alırım ben, sorun yok. Heh. Şimdi oraya nasıl gideceğim ben?
Ben gidiyorum şimdi.
Aa, elimde iki tane gold var.
Gold var.
Dur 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 dur. Taş var mı sende ya?
Taş var.
Ya da dur sen şey yap. Koy oraya şey. Bir tane kum lazım bana. Ver.
Var.
Ver bir tane kum.
Verdim sandıkta.
Heh, al. Ver.
Yap. Da gidelim. Yapacağız. Ne yapacaksa. Ha, öyle mi yapıyor? Ee, ben yine gidiyorum oraya. Bakalım nasıl olacak. Ama o şansı var ya, bayağı bir iyiydi. Altın altın alacağız da ama demir şeyimiz yok. Ay demir demirimiz fazla yok diye o altınları alamayız.
Oğlum ben de ben aldım ya, iki tane altın var.
Ya kazma yap o zaman.
Oğlum pişmedi.
Tamam pişir. Sonra ben şu aç.
Sen bende tahta yok ki.
Ben de yok. Oradaki ağacı kes.
Bekle keseceğim oğlum.
Ben şu e, şeyleri öldüreceğim.
Ya.
İçindeki yaratıkları. Pusu kurup da.
Ya okçular çok fena. Oo.
Ne oldu?
Ee, şey attı bana. Tek atışta öldüren bir şey attı.
Bagit ne lan?
E, Vitiş tarafından öldürdü. Vitiş şey olmuyor mu? Başka bir yırtık. Ha, Vitiş şey değil, değil mi?
Sende balta var mı?
Balta var.
E, versene bana.
Işından vereyim dur. Şu bir dakika ışınlanma. Ben hemen şu,
Dur dur ben yapayım, dur ya da yapayım ben sana şu an. De.
şu hemen ee, dur.
Oğlum sen de taşları almış ya da ver bana sen şeyi.
Skeleton. Al kazmanı verdim. Şa, e, baltayı verdim.
Tamam.
Ben o cadıyı öldürmeden rahatlamam.
Ay.
<clears throat>
Aa,
Bundan sonra güneşe mi gideceğiz?
İstediğimize gidelim. İstediğimize gidebiliyoruz oğlum. Yani.
Heh, boşalttım. Daha burada şey vardır ha. Chest.
İkimize yatak yaptım.
Tamam. Dünyanın sonuymuş. Burada daha chest var mıdır ki? Kumda.
Bilmem. Yok yok, bir tane var her şeyde.
Tamam sen bir altın e, kazma yap gel.
Altın kazma.
Altın yok muydu?
İ- İki tane altın var diyorum oğlum.
Oo, nasıl yapacağız? Bunlar böyle kazılmıyor. Alınmıyor.
Gel şeye gidelim. Ee, güneşe.
Tamam.
Tamam gel, bende baya bir şey var, blok.
Bende de var altmış dört tane. Kum taşıyalım. Senin yanına geldim, yüksek bir yerden düşerek öldürdüm. Onlar bir şey için kullanılmayacak mı?
Hayır bak orada işte yellow koyduk, bir de işte şey, bak gel göstereyim gel.
Ha, orası tamam, Optifine'dan baktım ben.
Ha bak orada işte sarı yün koydum ben.
Tamam gel hadi o zaman. Güneş var ya şimdi nasıl belalıdır ha.
Oğlum orası kolay, ben orayı biliyorum. Sırf ışık taşı. Ya ışık işte. Yani işte. Al sen yap ya.
Ben doğru düzgün yapamayacağım ki şimdi oraya kadar. Her neyse yaparız be.
Ben de bari başka yol yapayım değil mi? Yani o daha mantıklı olsun. Değil mi yani? <laughs>
Hazırda yolumuz olsun.
Yani hemen yapalım biz yol.
Bir tane adayı boşalttık. Güneşi boşalttıktan sonra arkadaşlar video biter.
Sonra hemen ikincisini çekelim mi?
Belki. Benim bugün müsait değilim. LoL oynayacağım ya.
Aynen. Ben de oynayacağım, var mı lan? <laughs> Diyeceğim.
Ha bu arada arkadaşlar e, kanal tek Minecraft kanalı değildir arkadaşlar, haberiniz olsun.
Hani lan tek Minecraft kanalıydı?
Eskiden öyleydi.
Oğlum bu tam bir dörek ha. Tam bir dörek.
Senin gibi.
<laughs> Bir Frankenstein Game alır, bir Frankenstein Gaming'e geçer.
Geçme. Ya oraya ben neyi bıraktığımı bilen bilir. Oradaki yetmiş tane video benim de.
He?
Orada benim yetmiş tane video benim de. Musa'nın da iki taneydi.
Ne yapayım? Benim kanalım değil.
Ee, tamam işte. Ben de söyledim. De blok etmeyecek.
N T R'de blok yetmedi. Şurada fazla bir şey.
Güneş bayağı bir uzakmış.
Blok yetmedi mi?
beş tane blok kaldı. Hala e, yetti herhalde.
Herhalde. <laughs>
Daha vardır bende blok da yok. Buraya biz bir beş on tane daha blok yazdım bana.
Dur hemen şurada ağaç çıkmıştır lan. Ee...
Geliyorum zaten ben senin oraya. Güzel yaptım ama.
Oğlum bak. Sky Survivor daha güzel la, böyle elmas hep elmas falan vuruyor. Çok güzel.
Aynen Sky Survivor da gelecek arkadaşlar ama sonra Survivor bittikten sonra ben e, çekmeyi düşünüyorum.
Ben de.
E, şey versene.
Allah bismillah. <laughs> Aşağı düşüyor. Ah.
Tamam yeter o kadar. Çok fazla bile. Burada blok yokmuş. Aldım. Ee, bana bir on tanesi yeter. Yarı yarıya bölüştüreyim de.
Ya bunlar dökülüyor zaten ya yapraklar.
Ben gidiyorum hadi. Ben güneşi boşaltmaya gidiyorum. Geliyorsan gel.
Bekle. Oğlum Game Mode'dan yemek alsak olur mu?
Ya yemek çıkar şimdi.
Yo çıkmıyor belki. Belki ama.
Belki sandıklar değişiyordur belki.
Belki. Hayır, orada sadece yüzler var işte.
He, o zaman buradan bir şey çıkma. Yemek yemek çıkmaz arkadaşlar. Zorunlu alırız.
Game Mode'dan alacağız yani.
E, kek var orada.
He?
Kek var.
Kek derken?
Yerde kek var.
Ke kek ne oğlum?
Kek var yerde, görmüyor musun? Hii! Kaç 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 kaç. Bunun içi alev dolu.
Ya artık
Şimdi görecek kendisi.
göreceğiz.
Nasıl yukarı çıkmayı düşünüyorsun? Blok mu var?
Ben yaparım şimdi. Sorun yok.
yirmi bir dakika, yirmi iki dakika olmuş benimki. Nasıl yaptım la?
No. Oha, bilmiyor mu?
Unuttum ben onu.
Işık tozunu alıyorsun dört tane işte. Yani dört tane geldiyse crafting E'de basıp crafting'e her yere koyuyorsun.
Tamam. İki tane yapabildim bak. Ne taraftan gitti lan?
Baba telefonu çalıyor.
Ben en tepesine çıktım.
Tamam ben çıktım bile oğlum. Heh, o oruç. Yani şey turuncu. Şöyle şöyle. Yürü.
Lav dolu içi.
Oo oğlum bu zorlukta A C değil mi? Neydi bu?
E S D.
Zor. Değil.
Enderman var benim.
Oha gel bak. Her şey var. Oğlum yemek alalım. Yemeğimiz bitti.
Ya siktir git ya. O yolu kırdı.
Dur ben yemek aldım.
Kek bir boka yaramıyor.
Kek ne oğlum?
Yerdeki kek vardı ya dingil.
Oğlum göster bakayım.
Bir dakika şu zombileri öldüreyim. Ya yerde kek vardı ya. Game mode'dan aldın.
He pasta.
İşte bak pasta. Yat hadi çabuk uyu çabuk çabuk.
He.
Uyu uyu. Uyu.
İyi bari yakınımızda canavarlar var demedi. Bak okçuya bak.
Yanıyor yanıyor.
Sen bir de E S C'den şey yap onu. Difficulty yani. Difficulty'ni.
Aa zorluk demiş Barışçıl. Kolay. Koydu mu?
E bitti şimdi videoyu bu bitirek.
Ee, bitti mi?
Evet.
Evet.
Ya bence bak bir de şuraya gidip bitirseydik.
Heh. Ama yirmi beş e, çok zor atılır bak. yirmi beş dakika oldu benim.
Tamam o zaman hadi.
Senin kaç?
Bilmiyorum ki.
Ee, küçük ekranda mı oynuyorsun?
Ya oğlum boş ver.
Söyle, küçük ekranda mı oynuyorsun?
Bilmiyorum.
Küçük ekranda oynadığını nasıl bilmiyorsun ya?
Küçük ekranda oynamıyor ki.
Ee, bilmiyorum diyor bir de. Tamam gidelim ya.
Oğlum. Tamam hadi gidelim bari.
Dur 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 çık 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 bir çık.
Sen çık.
Ay. <laughs> Ya çocuğa bak ya. Mertcan. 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 Mertcan.
Ne?
Evet, tamam. Burada mısın? <laughs>
Hadi çabuk yap da. Videoyu çabuk. Aa sen bende görünmezsin la.
Nasıl?
Evet.
Yo.
Ben de görünmezsin.
Yo şimdi.
Ha şimdi geliyorum.
Oğlum bak.
Hii.
<laughs> Ya ya bu komik. Oğlum bak vurma bak. Dakika boşa gidecek. Dakika boşa gidecek. Vurma.
Hadi çabuk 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 çabuk.
Kesin blok yetmeyecek ha. Böyle derim. Yetti yetti. Ay ay ya. Abi bak küfür ettireceğim bana şimdi.
Evet.
Ay.
Çünkü <laughs> yetecek kadar blok vardı. <laughs> Burada değil. Hadi burada git.
Alınır ya.
Sanki game moddayım gibi kazıyorum ya.
Çünkü cehennem taşı öyle.
Senin ağzını şimdi.
Çık oradan hadi çabuk.
Hadi çabuk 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 çabuk. Öf Deniz. İki saatte bir şey kazanmıyor ya. Ha hadi şükür. Rahatça kazın. Dur bir dakika bir dakika.
Lan çık. Özür dilerim. <laughs> Oh oh abi abi ölüyor.
Spawner var. Bana iz beni koru. Spawner'ı kızacağım.
Ah tamam kırıldı. Uf abi.
Pardon pardon. Ee,
Önemli değil. Çabuk öldürelim de.
bir tane kaldı. Oh bitti. Sandıkları boşalttım.
O sen boşalt. Heh, ben Red Bull'u aldım.
Güzel oldu güzel. R P'leri kazacağız galiba. Neler çıkacak orada bakalım.
Obsidiyeni kıracağız da.
Kır sen abi.
Demirimiz yetmez. Demir yaz.
Ver şöyle hemen.
Daha aşağıda var mıdır ki?
Şimdi sen bana ışınlanırsın. Dur ben direkt öleyim. Ki. Işınlan abi. Ay. Burada keselim mi?
Oha, bir sürü var. Ana bir dakika, sandıklara eşyaları koyalım, keselim.
Ben koydum bile.
Tamam. Evet sen bitir.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar, iyi seyirler, iyi günler, abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, abone like atmayı unutmayınız. İyi seyirler, iyi günler. Başka bir videoda görüşmek üzere.